Arkadaşlar, bu Z kuşağı hakkındaki düşünceleriniz neler? Bak, seni yakından ilgilendiren bir soru.
Yani şimdi Z kuşağının hangi bölümüne bakmamız lazım öncelikle. Z kuşağının bir bölümü var. Tamamen nefret ediyor bu ülkeden. Tamamen ekonomi açısından, siyasi açıdan, sosyal açıdan ülkeden tamamen bıkmış bir hal var ülkede. Bir yandan da kendini kurtarmaya çalışanlar var. Benim gibi arkadaşlar gibi. Bir yandan da halinden memnun olan insanlar var ki o %15 bile değildir o.
Peki sen %15'lik kısma mı hitap ediyorsun yoksa halinden memnun olan tarafta mısın?
Ben halimden memnun olan tarafta değilim şahsen.
Neden? Bunu sana ne düşündürüyor mesela?
Ülkenin ekonomik durumu, sosyal durumu, siyasal durumu, bunların hepsi bir araya gelince benim ülkemde turist gibi yaşamamı şey yapıyor bana.
Kaç yaşındasın kardeşim?
18.
18 yaşındasın. Aslında sen de bir Z kuşağısın. Evet. Peki daha farklı bir sorum olacak sana. Şu an malum bir salgın hastalığı var ve aşı oluyoruz. Aşı hakkındaki düşüncelerin neler?
Yani aşı hakkında bence herkes olmalı gidip aşısını. Neden? Eğer bir şeyin tedavisi bulunmuşsa onu tedavi olmamayı tedavi ediyorsan bu bir aptallıktır bence. Tedavisi varsa bir şeyin gidip olacaksın onu yani. Yok şey yani insanlar aşı olmayı neden istemiyor, ben bunu da anlamıyorum şahsen yani. Ben de gittim oldum mesela, direkt ilk çıktığı gün gittim oldum aşımı yani.
Şu an ikinci dozu oldun mu?
Daha olmadım.
İkinci dozu bekliyorsun.
Evet, olacağım o ikinci dozu da.